Enflasyonda %2 oranında artış bekleniyordu Mayıs ayında ama piyasa beklentisinin altında %1,53 oranında artış gördük. Böylece yıllık bazda bakıldığında %35,4 seviyesine geriledi enflasyon. Bankacılık endeksi öncülüğünde Borsa İstanbul güçlü bir eğilim sergiledi. Bundan sonraki süre zarfında endeksin 9000 puan seviyesinin üzerinde kalması durumunda yukarı yönlü tepkilerin güç kazanması beklenebilir. Burada tabii ki önemli bir diğer seviye de 9240 puan seviyesi. Değerli metaller tarafında ise hafta aslında iyimser bir başlangıç yapıldı. Güçlü yükselişler yaşandığını gördük. Bunda en önemli sebep uzun zamandır olduğu gibi gümrük vergilerine dair belirsizliğin yatırımcıları güvenli liman olarak görülen değerli metallere yöneltmesi. Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi hafta ortası itibariyle piyasaların genel görünümünü birlikte değerlendireceğiz. Yeni haftanın en önemli konu başlığı enflasyon rakamıydı. Enflasyonda %2 oranında artış bekleniyordu Mayıs ayında ama piyasa beklentisinin altında %1,53 oranında artış gördük. Böylece yıllık bazda bakıldığında enflasyonda geri çekilmenin devam etmesini sağladı. %37,9 seviyesinden %35,4 seviyesine geriledi enflasyon ki bu da arka arkaya 12. ayda da geri çekilmenin devam ettiği anlamına geliyor. Dezenflasyon sürecinin devam etmesiyle birlikte yılın ilk 5 ayında gördüğümüz enflasyon rakamı %15 olarak gerçekleşti. Merkez Bankası'nın enflasyon hedefi tahmini ise yıl sonu için %19-29 bandında bulunuyor. Son enflasyon raporunda da zaten bu tahminde herhangi bir değişiklik görmemiştik. Dolayısıyla bu bandın içinde kalınması için, bu bandın içinde bir rakam görebilmemiz için yılın sonunda kalan 7 aylık zaman diliminde enflasyonun ortalama %1,6'lık artışlar göstermesi gerekecek. Dolayısıyla çok kolay gibi görünmüyor ama şu var ki yaz aylarına girdiğimiz için yaz aylarında tarihsel olarak bakıldığında enflasyonun aslında düşük seyrettiğini görüyoruz. Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarının ortalaması %1 seviyesinin altında seyrediyor. Bu açıdan bakıldığında aslında daha iyimser bir patikada olunması enflasyona dair risklerin de azalmasına katkı sağladığı için Merkez Bankası'ndan faiz indirimi beklentilerini de şu anda destekleyen, arttıran bir zemin oluşmuş durumda. Enflasyonun arka arkaya 12. ayda da düşüş göstermesiyle birlikte dezenflasyon sürecinin devam etmesi tabii ki Merkez Bankası'ndan da faiz indirimi beklentilerini destekliyor. Bir sonraki PPK toplantısı 19 Haziran tarihinde gerçekleştirilecek. Burada tabii ki bir faiz indirimi ihtimali masada olabilir ama Merkez Bankası bir aylık veriden yola çıkarak muhtemelen para politikasını belirlemeyecektir. Bu nedenle daha çok fiyat istikrarından ziyade Merkez Bankası'nın finansal istikrarı göz önünde bulundurarak 19 Haziran'daki toplantısında bir karar verme ihtimali daha yüksek görünüyor. Başka bir ifadeyle söylemek gerekirse Merkez Bankası'nın tabii ki 19 Haziran'daki toplantısında bir faiz indirimine gitme ihtimali oluşmuş durumda ama buradaki Olasılığın çok güçlü olmadığını, sonraki aylarda bu yönde bir adım atılma ihtimalinin daha güçlü göründüğünü de tabii ki göz önünde bulundurmak gerekir. Beklentilerin altında kalan enflasyon rakamının özellikle Borsa İstanbul'da güçlü şekilde fiyatlandığını gördük. Faiz indirimi beklentilerinin artmasıyla birlikte bankacılık endeksi öncülüğünde Borsa İstanbul güçlü bir eğilim sergiledi. Zaten geride bıraktığımız iki işlem gününde, Mayıs ayının sonunda ve Haziran ayının ilk işlem gününde 9000 puan seviyesinin altını test eden bir endeks, fakat buna karşın üzerinde kapanış yapan bir endeks görmüştük. Bu da bize zaten taban oluşumuna dair sinyaller veriyordu. Dolayısıyla bundan sonraki süre zarfında endeksin 9000 puan seviyesinin üzerinde kalması durumunda yukarı yönlü tepkilerin güç kazanması beklenebilir. Burada tabii ki önemli bir diğer seviye de 9240 puan seviyesi. Bu seviyenin de üzerinde kalınması yukarı yönlü hareket alanının biraz daha genişlemesine katkı sağlayabilir ki böyle bir senaryoda özellikle 9380 puan seviyesini ilk hedef olarak takip edebiliriz. Enflasyon rakamının ortaya koyduğu tabloyu TL'nin performansı açısından da değerlendirmek gerekirse %1,53'lük rakamın ardından yılın ilk 5 ayında gerçekleşen enflasyon %15 olarak gerçekleşmiş oldu. Tabii bunun TL açısından ima ettikleri özellikle dolar TL kuru açısından önemli. Dolar TL'de ilk 5 ayda %11 oranında yükseliş görmüştük. Yani enflasyonun altında bir yükseliş söz konusu. TL'de burada tabii ki reel açıdan dolar karşısında dirençli kalmaya devam ediyor. TL'nin brüt getirisinin %4 civarında olduğunu düşünürsek mevcut durumda tabii ki TL hala önemli oranda avantaj sağlamaya da devam ediyor yatırımcısı için. Ama önümüzdeki aylarda Merkez Bankası'ndan özellikle düşük enflasyon nedeniyle bir faiz indirimi beklentisi olduğunu da düşünürsek, bu beklentinin arttığını düşünürsek TL'nin getirisinin giderek azalması söz konusu olabilir. Ama en azından şu anki konjonktür çerçevesinde bir değerlendirme yapmak gerekirse TL'nin hala brüt faizin %4 olduğu ortamda aylık bazda önemli ölçüde fırsat sunduğunu, getiri fırsatı sunduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yurt dışına döndüğümüzde ise piyasalarda ticaret savaşlarına yönelik endişelerin hala fiyatlar üzerinde belirleyici olduğunu görüyoruz. Önemli oranda baskı yarattığını da görüyoruz birçok varlık üzerinde. Fakat buna karşın hisse senetleri açısından baktığımızda bu etkiyi tam olarak görmüyoruz. Mayıs ayında hisse senetlerinin aslında Amerika'da oldukça iyimser bir performans sergilediğini de görmüştük. Bunun tabii temelde birkaç nedeni var. En önemlilerinden bir tanesi özellikle hisse senetlerinin, şirketlerin karlılıklarının hala güçlü olması ki ilk çeyrek açısından bakarsak yıllık bazda şirketlerin net karında çift haneli büyümeler gerçekleştirdiğini gördük. Yıllık bazda oldukça kuvvetli bir eğilim söz konusuydu. Bu tabii ki hisse senetlerine olan ilgiyi, yönelimi destekleyen bir unsur olarak çalıştı. Diğer taraftan makroekonomik görünümü de tabii bir parantez açmak gerekiyor. Son dönemde kimi verilerde ivme kaybı ortaya çıktığını görsek de aslında ekonominin bütününe baktığımızda, büyük resme baktığımızda anlamlı bir bozulma olmadığını söyleyebiliriz. Zaten Atlanta Fed'in GDP modeline bakarsak da burada da büyüme beklentisinin özellikle ikinci çeyrek için önemli oranda yukarı yönlü revize edildiğini %3.8'den %4.6'ya revize edildiğini görüyoruz. Bu da beklentilerin aslında ne kadar kuvvetli olduğunu gösteriyor. Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi tabii ki Amerika'da tüketici harcamalarının kuvvetli seyretmesi ve önümüzdeki dönemde de bu tablonun çok anlamlı şekilde bozulması beklenmiyor. Bunun etkileri para politikası tarafında nasıl olur diye baktığımızda ise FED tabii ki diğer merkez bankalarından biraz daha ayrışıyor. Beklemede kalmaya devam ediyor. Bu tablonun da özellikle Haziran ayı toplantısında önemli bir değişime uğraması beklenmiyor. Değerli metaller tarafında ise hafta aslında iyimser bir başlangıç yapıldı. Güçlü yükselişler yaşandığını gördük. Bunda en önemli sebep uzun zamandır olduğu gibi gümrük vergilerine dair belirsizliğin yatırımcıları güvenli liman olarak görülen değerli metallere yöneltmesi. Pazartesi günü yapılan güçlü başlangıçtan sonra salı günü zayıf bir eğilim sergilendiğini gördük. Bunu biraz daha da kar satışlarıyla açıklamak mümkün olabilir. Altının genel görünümünde ya da gümüşün genel görünümünde çok kuvvetli bir bozulmanın olduğunu söylemek güç. Uzun vadeli baktığımızda değerli metalleri destekleyen konu başlıklarının hala varlığını sürdürdüğünü görüyoruz ki burada özellikle Çin başta olmak üzere merkez bankalarından gelen güçlü alımlar, bunun yanında FED'den beklenen faiz indirimi, diğer merkez bankalarının zaten faiz indirimine gitmiş olması ve gidiyor olması ve jeopolitik risklerin de zaman zaman azalmasına karşın, barış görüşmelerine karşın hala yüksek seviyede seyretmesi orta uzun vade açısından bakıldığında değerli metallerde yukarı yönlü hareket alanının korunmasını sağlıyor. Piyasalarda son dönemde yüksek dalgalanma gösteren varlıkların başında dolar da geliyor. Dolarda özellikle dolar endeksine baktığımızda son 6 haftanın en düşük seviyelerine yakın seyrettiğini görüyoruz ama bu tablo sıklıkla da değişebiliyor. Bunun en önemli nedeni tabii ki ABD Başkanı Trump'ın yaptığı açıklamalar, gümrük vergilerine dair görünümün son derece belirsiz olması. Bu nedenle iki yöne doğru da belirsizlikler yüksek seyrediyor. Doların özellikle euro karşısındaki kaybının daha belirgin olduğunu görüyoruz. Paritede yukarı yönlü bir eğilim görüyor olsak da hafta başında 1.14 seviyesinin üzerini test etmiş olsak da burada Euro'nun aslında çok güçlü olmasından kaynaklanan bir tablo söz konusu değil ki zaten Euro bölgesinde de ekonominin zayıf olmasından dolayı Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine arka arkaya gitmesi bekleniyor. Bu haftaki toplantısında da ECB'nin bir faiz indirimine gitmesi, sonrasında beklemede kalması ama yılın geri kalanında bir faiz indirimi daha yapacağı tahmin ediliyor. Buna karşın FED beklemede kalıyor. Burada da enflasyon tarafındaki riskler önemli ölçüde soru işareti yaratıyor. Yani dediğim gibi paritedeki yükseliş aslında daha çok ABD tarafında yaşanan belirsizliklerden kaynaklanıyor. Bu da yatırımcıları büyük ölçüde makroekonomik verileri daha fazla takip etmeye itiyor. Bu hafta Amerika'da ISM İmalat Endeksini gördük. Pazartesi günü beklentilerin altında zayıf bir veriyle karşılaştık. Büyümeyi daralmadan ayıran 50 seviyesinin altında bir rakam olması dikkat çekiciydi. ISM Hizmet Endeksini de çarşamba günü takip edeceğiz ve haftanın en önemli verisi de tabii ki Cuma günü açıklanacak olan istihdam rakamları. İstihdam rakamlarının ortaya koyacağı tablo ABD ekonomisi için daha net bir resim çizeceği için bu verinin ardından piyasalardaki görünümün biraz daha netleşmesi beklenebilir.
Hafta ortası itibariyle piyasaların genel görünümünü değerlendirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Piapiri, piyasanın piri.